Hayatıma o kadar güzellikler kattın ki sana anlatamam.
Anlatma o zaman.
Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü, sinten gonca pem bir beden o güzel sinten gonca pem bir beden o güzel.
Aşkım. Ha, bak geldi, bak yalnız konuşuyor.
Aha geçtiler bunlar. Hadi gel. Ateşi ruh peri yaktı bu gönlümü.
Aşkın en güzel evresindesiniz, tadını çıkartın. Sonra bize benzeyeceksiniz çünkü.
Ne varmış bizde be?
Hiçbir şey yok işte hayatım. Onu söylüyorum ben de.
Aman hadi bırakın lafları da keyfimize bakalım. Tütü, tütü, 41 kere maşallah.
<laughs> Abla gerçekten tükürdün yalnız.
Haydi bakalım, en kötü günümüz böyle olsun.
İyi oldu.
Be. Haydi bakalım.
Adam sahillerinde bekliyor.
Allah!
Her zaman
Aşkım. Aşkım tutma beni.
Aşkım uzağa gitme.
Aşkım tutma beni, oynayacağım.
Seni senden güzelim istiyorum. Beni şad et şadiye başım için. Seni senden güzelim istiyorum.
Oo, afiyet olsun gençler. İnsan bir haber verir ya.
Haber vermiyorsun lan sen.
Serdar. Serdar. Arda senin burada ne işin var?
Madem merak ettin söyleyeyim. Bu adam seni başından beri kandırmış. Hem de arkadaşlarıyla beraber.
Arda, yalanlarınla beraber defolup gider misin?
Bu herif filofobik falan değil. Seni tavlamak için iddiaya girmiş arkadaşlarıyla. Hem de boktan bir tatil için.
Serdar, kusura bakma lütfen. Arda biliyorsun bunu gurur meselesi yaptı. O yüzden saçmalıyor işte. Ne dediğinin farkında değil işte.
Defol git lan buradan.
Tamam. Kendisine sor. Sorsan hadi sor.
Arda, bak sana son kez söylüyorum, defol git.
Gerçeklerle yüzleşmeye korkuyorsun değil mi?
Ne gerçeği ya? Ne gerçeği? Sen ne gerçeğinden bahsediyorsun?
Hadi sor. Sorsana.
Serdar ne diyor bu?
Ne diyecek, saçmalıyor işte.
Hadi ya.
<laughs> Yalan söylüyor değil mi? Sen bu kadar kötü biri olamazsın. Konuşsana.
Konuşsana, yalan söylüyor desene. Yalan söylüyor, ben seni kandırmam, ben sana yalan söylemem desene. Neden susuyorsun?
Doğru söylüyor. Ama öyle değil. Öyle değil.
Sakın. Sakın.
Değil. Gizem öyle değil. Bak. Gizem.
Sakın. Sakın.
Dert etme denmez.